Efendim, bir zamanlar benim kredi çekip ev alabilme hayalim vardı. Ben de bir kiracıyım. Ama şimdi o hayalden bile uzaklaştım. Bakın bu çok kötü. Yani hani en azından hayal kurabiliyorsunuz. Bir kredi çekerim, bir ev alırım. Şimdi durum o hale geldi ki yani bankalar kredi musluklarını kıstı. Zaten kredi bu arada hani diyelim aldık. Nasıl ödeyeceğiz? Yani servet değerinde, bakın daha yeni Amerika seyahatinde baktım, Miami'deki evlerden daha pahalı Nişantaşı'ndaki evler. Olabilir mi yahu? Yani bizim Nişantaşı'mız kötü diye demiyorum. Yani dünyanın en pahalı, para denince, lüks denince akla gelen yer neresi? Miami. Ya oradan da pahalıysa burada bir dengesizlik var değil mi? Dolayısıyla yatırımcı da artık Türkiye'den ev almak istemiyor. Gidiyor Avrupa'dan, Amerika'dan alıyor. Bu kredi muslukları kısıldı. Kredi alsak dert, almasak dert. Ne olacak? Nasıl çıkacağız bu işin içinden? Bakalım.
Son 2-3 aydır zaten konut satışlarında ciddi bir düşüş var. Bu şekilde çünkü giderse artık gayrimenkul sektörü hepten çıkmaza girecek. Yükselmesi gerektiği kadar yükseldi. Hatta daha fazla yükseldi.
Bir yerde duracakmış gibi de görünmüyor zaten. Sınırları aştı, dünyaya meydan okumaya başladı ev fiyatları.
Sabit geliri olan insanların ev alması artık imkansıza yaklaştı. İstanbul'da 2,5-3 milyon liranın altında ev bulmak çok zor.
Konut krizi bitti bitiyor derken yine kapıya dayandı. İstanbul'daki ev fiyatları artık dünya ile yarışır hale geldi. Maltepe ya da Bağcılar'daki bir daire Kaliforniya'daki müstakil bir evden daha pahalı.
Bağcılar'daki bu dairenin dolar kurundan fiyatı 780 bin dolar. Kaliforniya'daki bu süper lüks müstakil evin fiyatı ise Bağcılar'daki daireden 30 bin dolar daha ucuz.
Dünyanın birçok noktasında daha uygun fiyatlı mülkler alınabiliyor. Artısı şu, dolar bazlı ev alıyorsunuz ve dolar bazlı kira getirisi sağlıyorsunuz.
Biri Maltepe'de bir daire, diğeri Florida'da bir malikane. Üstelik ikisi de aynı fiyata.
Amerika'da, Avrupa'nın birçok noktasında bu tarz Türkiye'den daha uygun fiyatlı mülklere ulaşabiliyorsunuz.
Artık bir ev için bir ömür yetmiyor. Tek göz oda evim olsun diyenler bankaların kapısında. Ancak kredi başvurularından alınan yanıtların hepsi olumsuz.
Kredi çıksa da yarısına, hatta yarısından daha azına kredi çıkıyor. Bugün 1 milyon lira bir kredi çektiğiniz zaman aylık taksiti ciddi bir derecede fazla. Geçtiğimiz yıl Haziran ayına göre %70'e yakın bir düşüş oldu kredili satışlarda.
Emlak piyasasının normale dönmesi için gözler önümüzdeki bahara çevrildi.
Bu iyileşme dünden bugüne olmaz, bugünden yarına olmaz. Bu sene atılacak olumlu adımlarla birlikte fiyatlar daha normalize olmaya başlayacak.
Ve Ankara başkente götürüyorum sizi yine. Çünkü orada bir toplantı vardı. Ekonomi ve İstişare Başkanlığı'nı da Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz yaptı. Hükümet ve iş dünyası bir araya geldi. Cevdet Yılmaz çok önemli mesajlar verdi. Ben bir cümlesini söyleyeyim, devamını Sayın Yılmaz'dan dinleyelim. Hedefimiz istikrarlı büyüme dedi.
Siyasi istikrar olmadan ekonomik istikrar olmuyor. Hepimizin yine kamusuyla, özel sektörüyle temel hedefimiz istikrar içinde büyümek, kalkınmak ve sosyal refahı arttırmak. Bu genel hedefimiz.
Sözlerine istikrar vurgusuyla başladı, enflasyonla mücadele için sabır dedi.
Enflasyonla mücadele, fiyat istikrarını sağlamak sadece ekonomik anlamda değil, sosyal anlamda da son derece kıymetli. Sabırla yapılması gerektiği, ısrarla yapılması gerektiği noktasında genel bir fikir birliği olduğunu ifade edebilirim.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Ticaret Bakanlığı ev sahipliğinde gerçekleşen 2023 yılı ikinci yarı yıl ekonomi ve istişare toplantısının ardından açıklamalarda bulundu.
Temel hedefimiz şu: bütçede depremle ilgili yapılan tek seferlik harcamalar hariç Türkiye'nin yoluna devam etmesi.
Yılmaz, toplantıya katılan iş dünyası temsilcilerinin kamuda tasarruf beklentilerini dile getirdiklerini söyledi.
Kamusuyla, özel sektörüyle iç tasarruf oranlarımızı arttırdığımızda cari açığı da zaten aşağıya çekmiş olacağız. Özellikle doğrudan vergilerin payının arttırılmasına dönük, vergi sisteminin sadeleştirilmesine dönük bir beklentinin olduğunu da ifade etmeliyim.
Yılmaz, enflasyonla mücadeledeki öngörüsünü paylaştı.
Türkiye önümüzdeki dönemde dezenflasyon süreci içinde iç talebin daha dengeli seyredeceği bir ülke olacak. Dolayısıyla iç talebin daha dengeli seyrettiği bir ortamda dış piyasalar daha fazla önem kazanacak.